Goldpara.com'un değerli izleyicileri, haftanın son işlem günündeyiz. Düne biraz bakacak olursak, dünkü yorumda da belirttiğim gibi özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı sonrasında yapılan açıklamalar dün yine piyasalarda damgasını vurdu ve toplantı süresince, toplantı sonuçlanana kadar daha doğrusu piyasalarda oldukça yatay bir seyir söz konusuydu. Borsada bir miktar aşağı yönlü seyirler gözlenmişti. Zaman zaman işte hafta içinde yükselişlerin ertesi gününde borsada bir miktar kar satışları olduğunu görüyorduk. Dün de ilk seansta böyle bir gelişme söz konusu oldu. Gün ikinci yarısında Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz değişikliği beklenildiği gibi gelmedi ve faiz değiştirilmedi. Sonrasında yapılan Başkan Mario Draghi'nin açıklamaları piyasaları bir miktar hareketlendirdi. Mario Draghi açıklamasında yılın ikinci yarısında Avrupa ekonomisinde toparlanma süreci başlayacağını belirtmesiyle beraber Euro'nun dolar karşısında toparlandığını gözledik. Aslında sabah saatlerinde Çin ve Japonya borsalarında yükselişler Avrupa borsalarına da daha sonra yansımış ve Avrupa borsaları toparlanmıştı. Bu açıklama sonrasında da tekrar toparlanmaya devam etti ve Amerika piyasalarında buna uyumlu seyirle dünü bir miktar yükselişle kapatmıştı. Ama biz İMKB olarak günün ikinci yarısında bu açıklamalar geldikten sonra bu iyileşmelerin yabancı yatırımcının Türkiye'den çıkabileceği beklentilerinde de yorumlanarak bir miktar satışların olduğunu gözledik. Fakat bugüne geldiğimizde bakıyoruz ki borsada bir miktar toparlanma söz konusu, tekrar gelen alımlarla güne bir miktar yükseliş başlamış durumda. Yine düne dönecek olursak dün Euro dolar paritesi 1.31'lerde seyrederken söz konusu Mario Draghi'nin açıklamaları sonrasında Euro dolar paritesinin 1.32.50 direncini de aştığını gözlemiştik. Ancak bugün itibariyle 1.32.50 seviyelerinde seyrediyor. Günün ilk yarısında bir miktar kar satışlarıyla 1.30.50 seviyelerine kadar gerileyebilir. Öğleden sonra açıklanacak Amerika'dan dış ticaret verisi var. Bunun olumlu gelmesi halinde bu da dolara bir miktar destek olabilir. Dolayısıyla fiyat aralığı 1.31 hatta 1.30.50 belki zor ama o seviyeler ve 1.31-1.32.50 aralığında Euro dolar paritesi hareket edebilir. Dün paritenin Euro lehine dönmesiyle beraber dolarda bir miktar gerileme olduğunu gözlemiştik. Gün açılışında 1.77.70 TL'den başlayan dolar gün sonunda 1.77.40'a kadar gerilemişti. Bugün de 1.76.70 TL seviyelerinden güne başlayıp şu anda 1.77'den işlem görüyor. Sepet kurda düne göre hafif bir yükseliş var. Dün yarım euro yarım dolardan oluşan Merkez Bankası sepet kurunda 2.0485 seviyeleri görülmüştü. Bugün 2.0534 seviyelerinde şimdilerde işlem görüyor. Bu arada tabii Euro'da toparlanma var. Dün 2.3550 seviyelerinden güne Pardon 2.32 33.50 seviyelerinden güne başlayan Euro TL fiyatı günün sonuna doğru 2.34.50 seviyelerine kadar bir yükseliş gösterdi. Sabah saatlerinde de bu seviyelere yakın güne başlamış durumda. Dolayısıyla Euro'da pariteden kaynaklanan bir yükseliş gözlüyoruz ama gün içinde yine 1.33, 2.33 50, 2.34.50 aralığında hareket edebilir gibi de görünüyor. Dünkü parite hareketi altın fiyatına da yansıdı. Altın fiyatları gün içinde özellikle 1660 dolar ons seviyelerinden yatay bir seyir izlerken öğleden sonra 1680 dolara doğru bir toparlanma sürecine girdi. 1678 dolara kadar yükseldi. Gün sonunda da 1676 dolardan işlem görüyordu. Amerika piyasalarında da 1675 dolardan kapandı. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında gelen bir miktar kar satışlarıyla birlikte 1672 dolardan işlem görüyordu sabah saatlerinde. Şu anda 1669-1670 dolar arasında işlem görüyor. Amerika piyasaları öğleden sonra açılana kadar muhtemelen 1665 hatta 1660 dolar seviyelerine kadar da geri çekilme söz konusu olabilir. Ancak günün sonuna doğru hafta sonu riski nedeniyle bir miktar satışların kesilmesi, hatta alışa dönülmesiyle de 1675 dolar ons seviyelerinden günü tamamlayabilir. Bunun tabii iç piyasada yansımalarına baktığımızda dün itibariyle 95.10 TL'den başlayan 24 ayar altının gram fiyatı 95.85 TL'ye kadar yükseldikten sonra gün sonunda 95.70 TL'den kapandı. Ama bugün hem dolar TL'deki gerileme hem de dış piyasalarda altın onsundaki gerileme ile beraber gün açılışında 95.35 TL'den açılmasını bekliyoruz. Açılmasını bekliyoruz diyorum çünkü öğle saatlerinden sonra kapalı çarşı altın piyasasında altın fiyatları açılıyor. O bakımdan biraz geç açılıyor ama beklentilerimiz bu yönde. Gün içinde yine 95 TL'ye kadar gerileyip gün sonunda da 95.50 belki de 96 TL'ye doğru bir hareketlilik görülebilir. Ama yükselişler dışarıda da olduğu gibi içeride satışlarla karşılanıyor. Buna da göz ardı etmemek gerekiyor. Ayrıca bugün Darphane 2013 yılına ait Cumhuriyet Ziynet altınlarını piyasaya sürüyor. Bunun kapalı çarşıda altın hacmi, işlem hacmi üzerinde bir miktar etkili olabilir ama bunun iç piyasayadaki altın fiyatını yükseltecek derecede olmasını da beklemiyoruz. Diğer taraftan tahvil bono faizlerine baktığımızda hafta içindeki 4 ayrı vadede yapılan tahvil ihalelerinde özellikle Merkez Bankası, özellikle hazinenin çok kolay borçlandığını biliyoruz ve talebin de oldukça yüksek olduğunu biliyoruz. %6'ların üzerinde seyreden Gösterge tahvil bileşik faizinin dün %5.95'lere kadar gerilediğini gözledik. Bugün de %6'nın hemen üzerinden seyrediyor. Dolayısıyla tahville de ilginin yabancılar tarafından ve yerliler tarafından devam ettiğini görüyoruz ve faiz oranları da bu noktada bir miktar aşağı geliyor. Bugün sabah saatlerinde açıklanan özellikle dış ticaret verisinde cari açığında düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Bunun da iyimserliği borsada yansımış durumda. Borsada da 81.000 puan seviyeleri tekrar bugün test edilip 80.500-81.000 puan seviyelerinde hareket edecek gibi görünüyor. Haftalık kar satışlarıyla gün sonuna veya da seans sonuna doğru bir miktar gerilemeler de görülebilir. Dolayısıyla bu haftanın özellikle iyimser geçtiği bir piyasa görüyoruz. Global piyasada itibariyle bunun iç piyasada yansımaları var. Diğer taraftan özellikle Avrupa'daki gelişmeler ve bugün özellikle Çin'den gelen enflasyon verisinin bir miktar yüksek olması, diğer taraftan Japonya'nın parasal genişlemeye gideceğinin bugün uygulamaya başlanmasıyla beraber yaklaşık 116 milyar dolarlık bir likidite piyasaya sunulmuş durumda. Bu da Japonya'nın gerilemesine etkili oluyor ama altın fiyatına bunun çok fazla yansımadığını da görüyoruz. Dolayısıyla geçen hafta yapılan özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed'in toplantı tutanaklarından 2013 yılında parasal genişlemeye son verilebileceği şeklindeki ifadelerin hala yatırımcıların kulağında olduğu, düşüncesinde olduğu ve bu nedenle de altında da yükselişlerin satışla karşılandığını görüyoruz. Ama küçük fiyat aralıkları daha önümüzdeki dönemde de devam edebilir. Dolayısıyla Şubat ayının sonuna doğru özellikle mali uçurumun Amerika'daki harcama kanadı ile ilgili tartışmalar ve düzenlemeler süresince altın 1650-1700 dolar aralığında dalgalı seyrini sürdürecek. Bu da çok şaşırtıcı olmayacak diye düşünüyorum. Ama yılın ikinci çeyreğinden itibaren altın fiyatlarında bir miktar geri çekilme söz konusu olabilir. Dolayısıyla eski performansı yok. Biraz likiditeye dönme ihtiyaçları var. Global finansal krizden çıkış sinyalleri altına negatif yansıyabilir. Para birimlerine güven bir miktarda arttığı süreçte. O bakımdan altında kısa vadeli alsatlar karlılık getirebilir. Uzun vadeli yatırımlar için biraz daha beklemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Bu haftayı böyle tamamlıyoruz. Önümüzdeki hafta yine dış piyasalardan gelecek ekonomik veriler, içerideki ekonomik veriler ve yorumlar piyasanın yönü üzerinde etkili olacaktır diye düşünüyorum. Hepinize hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.